Merhaba kanalımızın değerli takipçileri. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyoruz biraz geç kaldık ama işlerin yoğunluğundan biraz bu konuda biraz atladık ve geç kaldık. GM20 Pro açılış videosu yapıyoruz bugün size. 22 Pro, özür dilerim. GM22 Pro açılış videosu yapacağız şimdi size. Cihazımız şöyle gördüğünüz gibi kapalı kutu bir cihaz. Hemen cihazımızı açmaya başlıyoruz. Cihazımızın özelliklerinden de size ara ara bahsetmek istiyorum. General Mobile Pro cihazlarında biliyorsunuz son dönemlerde hafızasını 128 GB'a çıkarttı. 20 Pro'da 6 GB RAM vardı. 21 Pro'da 6 GB RAM vardı ama 22 Pro'da gördüğünüz gibi 8 GB RAM ile karşımıza çıktı 22 Pro'lar. Biraz daha dizaynı da şık yapmışlar, tek kamera. Şöyle açalım, açıp bakalım daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle açalım. Şöyle cihazın bir IMEI kısmını kapatayım arkadaşlar. Bu konuda biraz uyarı aldım sizlerden. Şöyle gördüğünüz gibi tek bir çerçevede kamerayı halletmişler. Kameralarımız da bu arada bayağı gelişti. Kameralarımız 108 megapiksel. 3 kameranın birleşimiyle birlikte 108 megapiksel bir video çekme, kamera, fotoğraf çekme özelliğine sahip. Bataryamız 5000 mAh oldu arkadaşlar. İçerisinde MediaTek işlemci var. Helio G95 işlemci var arkadaşlar. 6.7 yani 6.78 inç ekran büyüklüğü. Android 11 ile geliyor direkt. Artı ilk defa General Mobile, bu arada onu da söyleyeyim de arkadaşlar, genelde NFC özelliği diğer hiçbir cihazımızda, hiçbir modelimizde yoktu ama bu cihazımızda, şöyle kameramızı da biraz şey yapalım da bu cihazımızda NFC özelliği de var arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle cihazımızı da açalım. Tabii 8 GB RAM'in vermiş olduğu avantajla çok daha hızlı açabiliyorsunuz. Çok daha hızlı kurulum aşamasına çok daha hızlı geçebiliyoruz. O yüzden sizleri bu kurulum aşamasını da çok bekletmeyiz. General Mobile son dönemlerde gerçekten kaliteli cihazlar üretmeye başladı arkadaşlar. Şöyle kurulumunu yapalım. Arkadaşlar General Mobile cihazlar fiyat performans cihazları. Hani şöyle söyleyeyim, 5.5 ile 6000 bandında bu cihazlar. 5500 ile 6000 bandında satılıyor. Hani bunu şeyle kıyaslamayın lütfen. Hani gidip bir 40 bin liralık, 20 bin liralık iPhone'larla kıyaslamayın. Gördüğünüz gibi cihaz şu an son derece hızlı bir şekilde kurulumunu gerçekleştirdi. İşte 8 GB RAM'in vermiş olduğu faydalar. Şöyle size bir ufak bir Kamera açayım, siz de görün. Yani ayarlarını size açmış olalım. Gördüğünüz gibi burada portre modu var arkadaşlar. Yine yani diğer cihazlarıyla hemen hemen bütün fotoğraf özellikleri aynı. Gece modu var. Kamera resim boyutu gördüğünüz gibi 108 megapikselde çekebilme özelliğine sahip arkadaşlar. Şöyle geniş ekranda çekebiliyor. Kamerası çok güzel olmuş arkadaşlar. Cihazımızda yani ben size bir kutu açılımı yaptım. Şöyle gösterelim bir de kutunun içerisinde ne var ona da bakalım. Biliyorsunuz 20 Pro'larda, 21 Pro'larda kutunun içerisinde kılıf çıkıyordu ama maalesef bu modellerde kılıf çıkmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kılıfı sonradan almanız gerekiyor. Servislerinde orijinal şeffaf kılıfları oluyor. Yine bir adet kulaklık var arkadaşlar içerisinde. Kablo ve şarj adaptörü mevcut. En azından son zamanlarda biliyorsunuz Samsung, iPhone yeni ürünlerinde adaptör koymuyor. General Mobile bu konuda adaptörünü son Pro'su da olsa mutlaka koyuyor arkadaşlar. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hani ben şöyle bir görünümünü size göstereyim diye böyle bir video çektim. Şöyle bir görün diye arkadaşlar size bir kısa video çektim. Boyutlarını görün, ekran boyutlarını görün istedim. Size böyle bir video çekmek istedim. Hani zaten alacak olan arkadaşlar 3 aşağı 5 yukarı bütün özelliklerini biliyorlar. Önemli olan cihazın nasıl çalıştığı, hızı. İşte bu tür şeyleri de görmeniz için ben size bakın böyle bir kısa bir video çekerek size tanıtmak istedim telefonu. Telefon açık söyleyeyim benim çok hoşuma gitti. Gayet güzel, kaliteli bir cihaz olmuş arkadaşlar. General Mobile kendine yakışanı yine yapmış. Yani şöyle diyeyim, yerli. Yani paramız Türkiye'de kalıyor. Fiyat performans cihazı. Kaliteden yine çok fazla ödün vermemişler. Bakın arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kalitesini siz bunu şöyle düşünün. Bu 5000 TL'lik, 5000 TL bandında bir cihaz. Siz bunu böyle düşünün. Tamam mı? Ben size anlattım arkadaşlar. Videoda da detaylı olarak gösterdim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup yorum yaparsanız seviniriz. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. İyi günler.